Cemil sen beni arabada bekler misin?
Hayır, seni almadan gitmiyorum.
Sen beni arabada bekler misin? Geleceğim ben.
Gitmeyeceksin değil mi?
Ya kardeşlerim diyor ya, mahvoldular diyor.
Saçmalama Filiz, hiçbir yere gitmiyorsun. Delirdin galiba sen. Bana aşık olduğunu söyledin daha yeni.
Öyle.
Ee? E yani dün akşam yaşadıklarımız ne, ne bileyim. Filiz sen benim yanıma geldiğinde ben seninle tamamlanıyorum Filiz. Ben gerçekten seninle tamamlanıyorum. Yani başka hiçbir şey diyemem, ne bileyim. Sen yoksan ben de yokum. Filiz gerçekten denedim. Ben sensiz nefes alamıyorum. Gerçekten bak sensiz yapamıyorum ben. Gidemezsin Filiz. Gidemezsin. Kusura bakma ama gidemezsin. Benim, benimle kalman lazım.
Kardeşim için.
Filiz.
Ya zaten olmuyor ki bizden bir şey. Ya bu saatten sonra da olmaz. Tamam ben de senin yanındayken başka hiçbir yerde olmak istemiyorum. Sadece seninle olmak istiyorum. Ama bu kadar yalandan sonra olmaz. Bir değil iki değil. Ben sana güvenemem ki artık. Başka ne saklıyorsun benden bilmiyorum bile.
Yemin ederim sakladığım hiçbir şey yok. Yemin ederim sana bir daha hiç yalan söylemeyeceğim. Yalan olmayacak bir daha, yemin ederim.
Çok fazla şey yaşadım. Ben hiçbirini silip atamam. Ya hem o kadar yalan hem hırsızsın sen. Ben kardeşimin yanına bir hırsızı yaklaştıramam ki.
Ne alakası var Filiz?
Hapse gireceklerdi senin yüzünden.
Ya senin paran var, sen kendini kurtarırsın. Bizim durumumuz çok zor. Bir kere hata yapsalar kurtaramam onları ben.
Ben senden asla vazgeçmeyeceğim Filiz. Asla vazgeçmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.